Barış Meydanı'ndan hepinize merhaba. Bugün QAD-Barış Araştırmaları Derneği'nin 22 Kasım Cumartesi günü Almanya'da düzenleyeceği Barış Konferansı'nı konuşacağız. Konuklarım QAD-Barış Araştırmaları Derneği Mütevelli Heyeti Eş Başkanları Doktor Dilek Kurban ve Doktor Naif Bezwan. Öncelikle konuklarıma hoş geldiniz demek isterim.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun davetiniz için.
Ben çok teşekkür ederim davetimi kabul ettiğiniz için. Öncelikle bu önemli konferansın başlığını, program detaylarını bizi izleyenlerle paylaşmak isterim. Ardından size sorularım olacak konferansa dair, konferansın tartışma başlıklarına dair. Dediğim gibi 22 Kasım Cumartesi günü Bonn Bilim Merkezi'nde gerçekleşecek konferans. Sabah 9'dan akşam 17.30'a kadar sürecek bir günlük bir konferans. Açılış bölümünde Süleyman Demirtaş, QAD-Barış Araştırmaları Derneği adına açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Yine Doktor Dilek Kurban, Mütevelli Heyeti adına hoş geldiniz konuşmasını gerçekleştirecek. Ve yine açılış bölümünde Selahattin Demirtaş'ın ve Selçuk Mızraklı'nın mesajları paylaşılacak. Programın birinci oturumu, birinci ana oturumunun başlığı demokratik bir yaşamın inşasını belirleyen iç ve dış faktörler. Doktor Naif Bezwan'ın moderatörlüğünde gerçekleşecek bu oturumda Hamit Bozarslan ve Ayşegül Doğan konuşacak. Ardından ikinci oturum ortak demokratik yaşamın inşasında riskler ve olanaklar başlığını taşıyor. QAD Barış Araştırmaları Derneği'nden Güley Kılıç ve Doktor Yahya Madra'nın moderatörlüğünde gerçekleşecek bu ikinci oturum ve konuşmacılar Doktor Özgür Sevgi Göral ve Ertuğrul Kürkçü, HDP Onursal Başkanı yer alacaklar. Ve son ana bölüm, üçüncü ana oturum, Birlikte Yaşamın İnşasında Demokratik Kurumların Sorumlulukları başlığını taşıyor. Moderatör Profesör Doktor Ümit Koşan, yine QAD-Barış Araştırmaları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve bu bölümde DEM Parti Milletvekili İmralı Heyeti üyesi Mithat Sancar ile gazeteci Selahattin Soru konuşmacı olarak yer alacaklar. Kapanış bölümünde dernek adına kapanış konuşmalarını Profesör Doktor Hans Lukas Kieser ve Şehbal Şenyurt Arınlı gerçekleştirecek. Önemli bir not olarak belirtelim. Konferans esnasında Kürtçe, Türkçe ve Almanca dillere simultane çeviri sağlanacak ve diğer önemli bir not şu, konferans programı, konferansın kendisi YouTube hesaplarımızdan, YouTube kanalımızdan Canlı olarak yayınlanacak gün boyunca. Katılmak isteyenler doğrudan Bonn Bilim Merkezi'nde programı takip etmek isteyenler info@qadinstitute, qad.institute e-mail adresimize mail yoluyla başvurabilirler. Katılıma açık ancak kayıt yaptırmanız gerekecek. Dediğim gibi katılmak isteyenler info@qad.institute adresimize mail yoluyla başvurabilirler. Birlikte Yaşamı Şekillendirmek, Türkiye'de Çözüm Süreci ve Gelecek Perspektifleri başlıklı Barış Konferansı 22 Kasım Cumartesi günü gerçekleşiyor. Şimdi konuklarıma dönmek isterim. Sevgili Naif Hocam, QAD Barış Araştırmaları Derneği niçin böyle bir konferans organize ediyor? Bu konferanstan beklentiniz nedir? Bununla başlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Yani bunu çok kısaca özetlemek gerekirse şiddetten arındırılmış siyasi ve demokratik bir çözümün olanaklarını araştırmak, tartışmak ve konuşmak. En başta bunu söyleyebilirim. Buna bağlı olarak bir ikinci noktada böyle bir çözümün, yani siyasi ve demokratik bir çözümün toplumsal desteğin oluşmasını sağlamak, farkındalığın ve aynı zamanda desteğin oluşmasını sağlamak ve mevcut sürecin gerçek anlamda bir çözüm sürecine, demokratik siyasi bir çözüm sürecine evrilmesi yönünde müdahil olmak. Yani kısaca özetlersek müdahil olmak, müzakere kültürünü ve bilincini geliştirmek ve bu anlamda mobilizasyon yaratmak. Çok kısaca bu şekilde özetleyebilirim bu konferansın amacını.
Çok teşekkürler. Dilek Kurban, Dilek Hocam, size de yine aynı soruyu yöneltmek isterim. Bu konferansla ulaşılmak istenen katkı, verilmek istenen katkıya dair siz ne söylemek istersiniz?
Yani Naif Bey'in söylediklerine ek olarak belki söyleyebileceğim tek şey aslında süreç bugüne kadar fazlasıyla siyasi aktörlerin hegemonyasında ilerliyor, öyle söyleyeyim. Çok fazlasıyla bana göre yukarıdan aşağı bir süreç var. Ve bunun getirdiği bir belirsizlik de var. Çok bilmiyoruz aslında ne olup ne bittiğini. Böyle bir sürecin başarılı olması ancak toplumsal desteğin olmasıyla mümkün olacaktır. Dolayısıyla yani yapılıyor tabii bu Türkiye'de de ama buna da katkıda bulunmak istedik biz. Yani bu demokratik tartışmaya, demokratik müzakereye bir anlamda katkıda bulunmak istedik. Ne kadar fazla siyasi ve sivil toplum, daha doğrusu sivil toplum aktörleri bu işe, sürece müdahil olursa ve tartışırsa o kadar şansı olacaktır, başarma şansı artacaktır bu sürecin.
Sürecin çok fazla yukarıdan ilerlediğine dair eleştiriler çok farklı kesimler içerisinde dile getiriliyor. Bu dikkate değer, kayda değer bir eleştiri. Dolayısıyla kadın organize ettiği barış konferansı gibi inisiyatiflerin çoğalması çok büyük anlam ifade ediyor diye düşünüyorum ben de. Dilek Hocam, peki bugün geldiğimiz nokta itibariyle bir yılı aşan bir barış süreci, ikinci barış süreci deneyimin içerisindeyiz. Bugün gelinen nokta itibariyle Türkiye'de bir arada yaşamın, ortak demokratik yaşamın inşası bakımından sizce en büyük risk nedir? Üzerine odaklanmamız gereken, aşmaya çalışmamız gereken, kafa yormamız gereken en büyük tehdit, risk sizce nedir?
Genel olarak sorduğunuzu anlıyorum ben bu soruyu. Yani bu çözüm sürecinden bağımsız olarak demokratik yaşamın inşası konusunda. Yani bence en büyük risklerden biri, risk çok çok tabii ama en büyük risklerden biri Türkiye özelinde otoriter siyasal ve hukuksal rejim kültürü. Yani Türkiye'nin siyasal ve hukuksal rejimi her zaman otoriter olmuştur. Bu Osmanlı'dan beri böyle. Ve bunun topluma da sirayet eden bir yönü var tabii ki. Tarihsel olarak böyle. Bence Türkiye'deki en demokratikleşmenin önündeki genel olarak en büyük engellerden biri devletin çok fazlasıyla güçlü, muktedir olması ve de sivil alanın, sivil toplumun çok zayıf olması. İstisnaları var tabii. Yani Kürt hareketi bunlardan biri, kadın hareketi var. Türkiye'nin epey güçlü. Ama yine de otoriterleşme arttıkça, ki Türkiye'de şu anda otokrasiye gidiyor artık, bu sivil toplumun güçlenmesi de çok zorlaşıyor. Sivil toplumun bu kadar güçsüz olduğu yerde de demokrasinin inşası çok çok zor. Yani biz bunu gördük. Geçtiğimiz en son bu Avrupa Birliği deneyimi sürecinden de bu yana. Yani bence en büyük risklerden biri bu.
Tabii 2016'ya kadar aslında 2015-2016 dönüm noktasına kadar Kürt hareketi, kadın hareketi, gençlik hareketi, LGBT hareketi, Türkiye'de sivil toplum güçlenen, giderek artan bir ivmeyle siyasette rol alıyordu, söz alıyordu. 2016'dan bu yana Türkiye farklı bir güzergahın içerisinde ve bunun sancılarını barış süreci içerisinde de yaşıyoruz. Meselenin toplumsallaşması noktasında ciddi bir sıkışma içerisindeyiz. Bu Barış Konferansı'nda, 22 Kasım'daki Barış Konferansı'ndaki ana tartışmalardan bir tanesi olacak. Yani Türkiye'de ortak demokratik yaşamın inşasındaki olanaklar ve bariyerler nelerdir başlığı. Biz bugün bu program vesilesiyle soruyu yanıtlamaya başlamış olduk. Naif Hocam, bu soruya dair siz eklemek ister misiniz herhangi bir?
Evet, çok kısa olarak belki şunları söyleyebilirim. Dilek'in bahsettiği, sevgili Dilek'in çok çok önemli temel bir mesele. En büyük risk tabii ki baskı ve şiddet politikalarının içeride ve dışarıda sürdürülmesi. Yani bir yandan siz barıştan, çözümden bahsederken bir yandan bunu mütemadiyen bu politikaları içeride ve dışarıda sürdürüyorsanız, işte muhalefetin ortadan kaldırılması, otoriter politikaları yaygınlaştırıyorsanız bir defa bu çok büyük bir risk ve ciddiyetini de kaybedecek bir mesele. İkinci nokta, ikinci risk noktası olarak gördüğüm sürecin gerektirdiği acil bir takım adımların ertelenmesi, zamana yayılması ya da sulandırılması. Bundan kasıt biliyorsunuz yani işte tutukluların serbest bırakılması, işte dağdakilerin dönüşünü sağlayacak adımların atılması, sürgündekilerin keza, yani bu sürecin gerektirdiği adımların atılmaması da yine çok büyük bir risk olarak karşımıza duruyor. Son olarak belki gerçek bir çözüme dair, yani gerçek bir siyasi çözümün dair siyasi bir iradenin ortaya konulmaması ve bu sürecin başka bir deyişle tasfiye amaçlı olarak kullanılması. Yani Kürt siyasi hareketini ve Kürt hareketini bir bütün olarak tasfiyeye dönük bir şekilde araçlaştırılması. Bunlar benim gördüğüm sürecin önündeki en üç temel risk olarak duruyor hala.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Olanaklar açısından belki bakarsak ne olabilir diye. Şimdi başlı başına yani siyasi bir çözümü konuşur olmak önemli bir şeydir. Yani yeniden siyasi çözüm talebi toplumun çok değişik kesimlerde içerisine Kürt hareketi ve diğer toplumsal kesimler açısından son derece hani üzerinde konuşulabilecek bir seçenek haline geldi. Aynı zamanda uluslararası meşruiyeti vardır bunun. Bu da çok önemli bir şey. Yani şu anda hiç kimse bunun karşısında durmuyor. Eğer bunu Bundan imtina edecek tek güç Türkiye'deki siyasi iktidardır. Yani siyasi çözümden imtina edecek tek güç odur. Bir diğer önemli nokta benim açımdan bir bütün olarak Kürtler açısından zannediyorum söylemek mümkün. Ana Kürt siyasi aktörleri arasında, özellikle KDP ve PYK arasında o gergin çatışma yüklü ilişkilerin hem normalleşmesi hem de bunun işbirliğine doğru evrilmesi. Bunun olumlu ve somut sonuçlarını aynı zamanda Rojava'da Ortak Kürt konferansının yapılmasında Kamışlo'da gördük. Bunlar şu anda belki başka bir deyişle sürecin istenmeyen sonuçları olarak bile düşünülebilir. Ama bunları konuşuyor olmak, barışı tartışıyor olmak, onun üzerinde konuşuyor olmak ve aynı zamanda Kürtler arasındaki ilişkilerin normalleşmesi bence pozitif olarak görülebileceğimiz hususlar arasında yer alıyor.
Dilek Hocam, siz bir şey demek istemiştiniz. Buyurun.
Evet, yani bu çünkü hani demokratik yaşamın inşasından birazcık bu çözüm sürecine de geçmiş olduk.
Hı hı.
Birkaç şey eklemek istedim ben.
Evet.
Önce belki Cihan Bey sizin daha önce söylediğiniz, yani şimdi dönüm noktaları tabii çok var, nasıl baktığınıza bağlı ama 2015-2016'dan öncesinde başladı aslında bu.
Hı hı.
Yani zaten Gezi süreci var 2013 ama aslında ondan da önce mesela 2009 KCK tutuklamaları, KCK operasyonu bence çok önemli, çok belirgin bir kırılma noktasıydı.
Hı hı.
Ve orada, çünkü bu işler böyle oluyor aslında her yerde. Yani otoriter rejimler birazcık böyle çeperden başlayıp denerler. Toplumsal desteğin çok fazla olmadığı, olmayacağını bildikleri muhalif kesimlere, gruplara önce hedef alırlar. Türkiye'de bu hep Kürtler olmuştur zaten öncelikli olarak. Ve oradan da biraz daha giderek merkeze daha ne derler, mainstream diyeceğim, Türkçesini bulamadım. Daha merkezdeki siyasi muhalefeti hedef alırlar. Yani KCK operasyonları olduğu zaman sessiz kalan örneğin CHP, şimdi bugün kendisi hedef altında değil mi?
Hı hı.
Yani bu kayyum uygulamaları da Kürtlerle başladı. Şimdi CHP'yi hedef aldı. Dolayısıyla buradan şeye gelmek istedim ben. Bu demokratik yaşamın inşası ve de aslında çözüm sürecindeki en büyük risklerden biri muhalefetin bölünmesi. Yani bu farklı farklı şekilde olabilir. Son senelerde Kürt muhalefetiyle, Kürt siyasi hareketiyle CHP'nin temsil ettiği diyelim sosyal siyasal kesimler arasında bir ortaklaşma oldu. Yani seçimlere girerken gayri resmi koalisyonlar, koalisyon değil ama yani anlaşmalarla yapıldı vesaire filan. Şimdi iktidarın hedefinde de tabii ki bu toplumsal muhalefeti bölmek var. O olur ve onu yapmaya çalışıyorlar zaten. Ve çözüm sürecini de aslında böyle biraz Naif Bey'in de biraz önce değindiği gibi araçsallaştırmaya çalışıyorlar. Yani şeyi bu kadar öne çıkararak Öcalan'ı, Demirtaş'ı, HDP'yi aynı zamanda da CHP'ye yapılan operasyonları devam ederek, değil mi? Hani belediye başkanları içeri alınıyor vesaire. Aslında bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu çok büyük bir risk. Bir diğer risk de Başından itibaren bütün bu sürecin fazlasıyla belirli siyasi figürlerin iradesine bağlı olmuş olması. Şimdi bir yönüyle bu aslında kaçınılmazdır. Yani devletin tepesindeki, hükümetin tepesindeki siyasi insanların siyasi iradesi olmazsa böyle çözüm, yani böyle sorunlara çözüm getirilmez. Öte yandan o kadar Bahçeli'nin, Erdoğan'ın, Öcalan'ın iradesine bağlı ki bu. Bu insanlardan herhangi birine bir şey olursa, örneğin sağlık sorunları ya da onların siyasi fikirleri değişirse, yani artık hani bu işle başka bir şey yapmaya karar verirlerse her şey dağılacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla aslında bu tür konferansların önemi de biraz orada. Aşağıdan basınç, yani aşağıdan baskı vermek gerekiyor ve bu baskıyı da mümkün olduğunca çeşitleştirmek gerekiyor. Yani bunu sadece HDP ve Kürt siyasi hareketi ve onu temsil ettiği toplumsal tabanın yapmaması gerekiyor. Mümkün olduğunca çeşitlenerek, mümkün olduğunca diğer toplumsal muhalif aktörlerle de konuşarak, dayanışarak aşağıdan yukarı bir baskı yaratmak lazım. Ve tabii bunun AK Parti iktidarı, pardon AK Parti'nin ve MHP'nin tabanı olmadan da olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar çok, bu da bir risk. Yani eğer bu işin toplumsal desteği sadece Kürt hareketinin tabanıyla ve biraz da CHP'nin tabanıyla kısıtlı kalırsa da başarılı olmayacak.
Başarılı.
Çünkü çok fazlasıyla belli siyasi figürlerin iradesine bağlı.
Naif Hoca'nın az önce belirttiği sürecin gerektirdiği adımların atılmasında gecikilmesi, ayak direnmesinin sebeplerinden bir tanesi de aslında aşağıdan toplumsal bir baskının yeterince şimdiye kadar oluşamamış olması gibi görünüyor. Bu çok önemli bir nokta. Sürecin demokrasiye doğru evrilmesi, demokratikleşmeye doğru evrilmesi bakımından önemli bir tartışma noktası gerçekten. Yine konferansımızın, Barış Konferansı'nın odak sorularından bir diğeri müzakereye dayalı demokratik ve siyasi bir çözümün inşasını belirleyen dış faktörler, başta Suriye olmak üzere göz önünde bulundurulduğunda çözüm sürecinin geleceği bakımından riskler neler ve olanaklar neler sorusu etrafında bir ana tartışmayı hedefliyor. Biz bu tartışmaya yine şimdi başlamış olalım isterim. Naif Hocam, ne dersiniz?
Yani çok kısa olarak şöyle söyleyebilirim. Yani dış politika, yani jeopolitik konteks itibariyle en büyük risk Rojava'ya yönelik askeri bir saldırının yapılması veya Güney Kürdistan'da PYK kamplarına sürekli saldırılması.
Bunlar çok büyük riskler. Yani artık yani bu özellikle Rojava'ya bir saldırı olması halinde ister direkt Türkiye tarafından, Türk ordusu tarafından ya da onun desteklediği güçler tarafından HTŞ'yi aktif bir şekilde destekleyerek işte Suriye kendisine bağlı diğer Suriye Özgür Ordusu'nun elemanlarını destekleyerek böyle bir saldırı olması halinde dünyada hiçbir Kürdü bu bir barış sürecidir filan böyle bir süreç var diye ikna edemezsiniz. Bence Türkiye'deki demokratik kamuoyunun önemli bir kısmı da buna asla ikna olmayacak. Şimdi böyle bir çok temel bir risk var. Yani bu anlamda gerek doğrudan gerekse de dolaylı proxy'leri desteklemek suretiyle saldırı yapılması, askeri müdahalelerin yapılması sürecin ne diyelim yok etmek için başvurulabilecek en tehlikeli araçlardan biridir diye düşünüyorum. Şimdi olanaklar itibariyle baktığımızda yani şöyle diyebiliriz. İran'ın Suriye sahasından çekilmesi, Rusya'nın etkisinin önemli ölçüde azalması, Esad rejiminin yıkılması, Suriye'de bütün taraflar için yeni bir başlangıcın olanaklarını ve bütün tarafların kazançlı çıkabileceği yeni bir başlangıcın, yeni bir yeniden kuruluş sürecinin imkanlarını yaratıyor. Ve burada şunu söyleyebiliriz. HTŞ'nin rejimi ele geçirmesiyle Türkiye'nin elinin kısmen güçlendiğini söyleyebiliriz. Ama aynı zamanda Kürtlerin de eli güçlendi bu süreçte. Yani SDG de hem siyasi tahayyülü itibariyle hem askeri gücü itibariyle çok önemli bir çekim merkezi olmaya devam ediyor. Dolayısıyla bütün tarafların kazançlı çıkacağı objektif olarak, nesne olarak bir çözümün imkanları mevcuttur. Şimdi bu tekrar siyasi iradeye geliyoruz. Bunun ne kadar araçsal olarak yaklaşıp yaklaşılmadığına geliyoruz. Ama bir siyasi irade ortaya konulması halinde bunun imkanları mevcuttur ve bu çok yönlü yeni bir, yani refah üzerinden, ekonomik gelişme üzerinden, sınırların anlamsızlığı üzerinden yeni bir barış iklimi, refah iklimi, ortak yaşama iklimi bölgesel çapta, yani hem Kürdistan'ın tümünü kapsayacak şekilde hem de bölgesel çapta bunu yaratmanın imkanları mevcuttur. Bunu bence ısrarla vurgulamak gerekiyor. Eğer siyasi bir irade varsa, siyasi bir liderlik ortaya konulacaksa bunun imkanları mevcuttur. Ve Kürt aktörleri, bütün her parçadaki Kürt aktörleri, bütün ilgili Kürt aktörleri bu konuda son derece açık ve net bir tavra sahipler. Bu anlamda da top yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetiminin elinde bulunan AKP hükümeti ve ortaklarının sahasında, bunu söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Naif Hocam. Dilek Hocam, siz bu soruya dair bir şeyler eklemek ister misiniz?
Evet, tabii. Yani şu anda bu eğer 20 sene önce oluyor olsaydı çok başka bir şeyden konuşuyor olacaktık tabii, dış faktörler açısından.
Evet.
O zaman Avrupa Birliği'ne çok daha, yani Avrupa Birliği süreci vardı. Avrupa Birliği'nin kendisi başka bir yerdeydi. Avrupa Birliği'ne üye devletler başka bir yerdeydi. Şimdi ona oranla Amerika yönetimi de öyle. Yani bu güçler, bu jeostratejik mesele, yani Türkiye'nin jeostratejik önemi, bundan kaynaklı reel politik dengeler, hassasiyetler hep vardı zaten. O hep öyleydi. Yani dış güçler diyelim, yani uluslararası aktörler dış politikalarını belirlerken zaten genel olarak sadece ilkelerle hareket etmezler, değil mi? Yani reel politiği de göz önüne, kendi çıkarlarını da göz önüne alırlar vesaire. Ama denge çok değişti. Yani 20 sene önce diyelim biraz daha dışarıdan Türkiye'ye demokratik baskı varken biraz daha hani demokratikleşmesi yönünde ve Kürt sorununa barışçıl bir, demokratik bir çözüm bulması yönünde baskılar varken şu anda bambaşka bir yerdeyiz biz aslında. Yani bir kere Avrupa Birliği neredeyse devre dışında. Kendi iç sorunlarıyla çok meşgul. Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetimi de son derece belirsiz bir siyasi figür var, Trump. Nereye gideceği belli değil ve şu anda ve tabii ki Naif'in de biraz önce söylediği gibi Suriye'de çok büyük yani bölgede çok büyük değişiklikler oldu. İran ve Rusya'nın etkisinin azalması, Suriye'de rejim değişmesi vesaire falan. Şimdi bu olanak da tabii olabilir bu ama Türkiye benim gördüğüm kadarıyla riskler daha fazla. Yani Suriye'nin yeni lideri daha geçenlerde Trump tarafından ağırlandı. Erdoğan hakeza öyle. Ne konuştular ne görüştüler bilemiyoruz. Yani ve Kürtler bütün bu şeye rağmen, yani özellikle Rojava'daki askeri güçlerine rağmen IŞİD'e karşı vermiş oldukları mücadele nedeniyle kazandıkları meşruiyete rağmen devletleri olmayan bir halk sonuçta. Bölünmüşler birçok açıdan, siyasi olarak, kültürel olarak, dil olarak vesaire. Yani ben riski daha fazla görüyorum olanaklardan. Bilinmez tabii ama o kadar her şey değişiyor ki ve bizim bu sürecimiz de böyle bir döneme denk geldi. Aslında biraz da yani bölgesel gelişmelerin de sonucu tabii ki Türkiye, yani AK Parti iktidarı ve ortaklarının böyle bir karar vermiş olması. Ama ben riskleri sanki biraz daha fazla görüyorum.
Doktor Dilek Kurban, Doktor Naif Bezwan, çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Bugün bir girizgah niteliğinde tartıştığımız konular hafta sonu gerçekleşecek Barış Konferansı'nda çok kapsamlı bir biçimde davetli isimlerle, konuklarla, yine sizlerin katılımıyla tartışılıyor, ele alınıyor olacak. Biz merakla bekliyoruz. Ben bizzat orada olamayacağım ama programı yayından, QAD'ın YouTube kanalından takip edeceğim. Katkınız için, zamanınız için çok teşekkür etmek isterim. Bugün davetimizi kabul ettiğiniz için, burada bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkürler. Programı kapatmadan önce yine konferansla ilgili duyuruyu tekrarlayacağım ama sizler bitirmeden bir şey söylemek ister misiniz diye tekrar sormak isterim.
Tek bir cümle belki eklemek isterim.
Davetiniz için teşekkür ederim.
Tabii.
Tek bir cümle. Şimdi bu sürecin hani jeopolitik mecburiyetlerini çok konuştuk.
Evet.
Bu jeopolitik mecburiyetler sizi nereye götürebilir? Ya makyavelizme, ya beka sorununa ya da reel politikaya götürür. Ve bunların hepsi Dilek haklı olarak söyledi, gerçek anlamda bir çözüm için problemli veya riskli özellikler taşıyan politik yaklaşımlar. Dolayısıyla mesele şu anda bu jeopolitik mecburiyetten bir siyasi irade ve tercihe dönüştürme meselesidir. Asıl önümüzdeki dönemi belirleyecek olan bu noktada bir paradigma değişikliğin olup olmadığını bakmak olacak diye düşünüyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Evet, Birlikte Yaşamı Şekillendirmek, Türkiye'de Çözüm Süreci ve Gelecek Perspektifleri başlıklı Barış Konferansı 22 Kasım Cumartesi günü Bonn Bilim Merkezi'nde gerçekleşecek. Konferans programını YouTube hesaplarımızdan canlı olarak takip edebileceksiniz. Sunumlar Türkçe, Kürtçe, Almanca dillerine simultane çeviri yoluyla sağlanacak. Programı, konferansı doğrudan Bilim Merkezi'nde, Almanya'da, Bonn'da takip etmek isterseniz doğrudan e-mail adresimize info@qad.institute adresimize yazarak kayıt olabilirsiniz. Barış Meydanı'ndan bugünlük bu kadar. Konferansın ardından önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.